Evet, <laughs> Allah'ım ya Rabbim, bugün de bunu oynuyoruz. Five Nights at Freddy's 4 ama Halloween Edition, neyse. New Game diyerek başlayalım ben. Part'tan 5 gün önce. Vay. Part'tan 5 gün önce ne oldu? Ne diyor? O şimdi ne yaptı? Ay, o bu sefer ne yaptı? Seni odana kilitledi tekrar. Ama korkma. Ben seninleyim. WASD ile gidebiliyoruz. Bunlar ne? Bunlar benim arkadaşlarım. Foxy'nin kafası nerede? Bu nedir? Buradan gidin. Aç lan kapıyı. Ya bizim eleman niye ağlıyor lan? Yarın başka bir gün. Yanlışlıkla mikrofonu kapatmışım ya, dur. Kaç? Neyse, birinci gece. Dur, mouse, evet, mouse kullanacağız bu oyunda gene.
Mutfakta. Eh. İlk geceyi atlattık bir şekilde. Tamam da bu çok kolay oldu ya. İlk gece kolaymış. O neydi lan? Partiden 4 gün önce. Aa, kapı açık. Biliyorsun o gene saklanıyor. Evet. Aa, balkabağı. Burada bir peluş Fredbear var. Seni bulmadan durmayacak. Ay, sen onu bulmadan o durmayacak. Mangal herif, mangalı var burada. Parçalanmış mangal. Niye parçaladınız mangalı? Orada. Bak. Bu burada koltukta oturuyor. Bizim abimiz de burada. Ya görüyorsun şerefsiz işte. Yarın başka bir gün. Hadi geç geç. Fun with Plushtrap'i de bitirelim. İyi olalım artık. Fun with Balloon Boy mu? Ne? Tamam. Nasıl geçiyorsun? Oy. Ya. Ya oğlum.
Oh! Sağa geçti. Oh. Too bad. Ne yapayım? Bana ne oğlum ya? Boşver. Boşver. Tamam, ikinci gecede de biraz oynayak, sonra bitirelim. Jump scare yerine kadar bitirelim. En azından jump scare. Heh. <laughs> Bir anda oyun çöktü lan. Oh. Sağda herif var. Sağda menemen yemiş robot var. Ananı avradını.
Wow. Evet, orada olduğunu bildiğim halde kapıyı açtım. Çok akıllıyım. Neyse, bu videoda bu kadardı. Sonraki bölüm ikinci geceye geçeriz. Şahsen ben FNAF 4'ün bir normal versiyonunu oynamış biri olarak FNAF Halloween Edition'ı biraz daha kolay bulduğumu söylemek istiyorum. Büyük ihtimalle Scout oyunun zorluğunu biraz kısmak istemiş. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.